Seni bekliyoruz. Çalış, canlı yayındasın.
Ceyhun yorum yapmış oğlum.
Nasıl canlı yayın hocam?
Direkt. Hadi oğlum.
Makine uygulamaları 195
Hocam benim internet ya.
Yamuk değil lan. Esas şimdi bence doğru.
Şu ortadaki yamuğu koyduk.
Evet, Yusuf'un canlı performansını seyredeceğiz.
Oradaki yamuk koymam lazım.
Allah razı olsun hocam.
İyi kırmıyor ya.
Ne?
İyi kırılmış.
Evet, hadi.
Ne nasıl canlı yayın?
Buraya geldikten sonra durdurmasa tak diye duvara girecek.
Anlamadım hocam.
O da
Harbi canlı yayın.
O yüzden direkt gördüm abi.
hızlanıyor ki. Duvarı kapayacağız.
Bu biraz önce burada mıydı, orada mıydı?
Biraz daha soldaydı.
O zaman o olmadı ki oğlum o zaman.
Sağ şey oluyor.
Tamam, ben ayarladım şimdi.
Hocam sağ kenarı o şey oluyor.
Ya da buraya.
Pozisyonlarını ayarlıyoruz notaların. Şimdi arkadaş şarjım bitmeden.
Tamam, güzel.
Üçte bir.
Baştakinde sorun var sadece şu an.
Aa.
Ya ben bir şey düzelteceğim diye bozuyor.
Ama
Ben çözemedim bu işi ya.
Onu görmüyordu ya.
Hayır, hiçbir zaman yanımdakiyle buradaki aynı olmuyor. Bunu fark ettim. Yamuk yumuk gidiyor.
Hocam yayının nazar tuttu yayın.
Yamula yamula.
Selamun aleyküm.
Abi.
Yarın.
Merhaba hocam.
sen nereden çıktın lan? Sen neredesin?
Sen gelme oğlum buraya, sen gelme.
Siz neredesiniz oğlum?
Ne yaptın Göktuğ?
Suyumu aldım mı Göktaş?
Sen neredesin lan?
Bilmiyorum.
He?
Yok, sorun ki. Müdüre bıraktık hocam en sağdaki.